Bizim.
Hadi boru bombalarını hazırla abi.
İlk boru bombasıyla mı başlayalım? Ha ben şu aşağıyı kapatacaktım, unuttum ya.
Geliyorlar.
Allah.
Abi
O neydi lan? Bizim malzeme kırılıyor mu?
yüksek ihtimal.
Yola bizimki kırılmadı lan. Geberin lan. Ben bir tane şunu denemek istiyorum ya. <clears throat> Oran ne lan öyle?
A, asit atıyor bir tanesi.
Var var. Geber lan. Ha şuradan atıyor asiti.
Ya, ya şu zombi var ya şu.
Bir de şunu denemek istiyorum. Anan Avrupa'nın ne oldu lan?
Abi ne yapıyorsun abi?
Bunlar çok tehlikeli oğlum. Bizim eşyalar da kırıyorlar.
Çok fena geliyorlar.
Geberin lan. Fatih çok uzaktan geliyorlar. Birimiz sağ tarafa, birimiz sol tarafa bakmamız lazım.
Olur.
Sol taraftayım ben. Oğlum biri uzaktan uzaktan bana bir şey atıyor.
Ben de
Oğlum bunlar da bizimle uzaktan çatışıyorlar. Geberin lan.
Fatih çok feci geliyorlar. Fatih.
Bir tanesi patladı.
Evet o diyorum, ben de diyorum o ses ne? Abi bir de şu büyükler geliyor ya, hemen ölmüyorlar da ya. Geldin mi lan? Hayırdır sen nereye gidiyorsun oradan?
Abi şurada yine uzaktan püskürten var.
O ne lan? Lan dombili baykuş.
Silahımı abi.
Allah. Kim atıyor bana lan?
Oha!
O ne oldu lan?
Abi ne oldu? Bizim çit gitti.
Abi.
Aa köpekler.
Köpek. Bak şimdi de şuradan geldiler değil mi?
En azından beklemiyorlar artık.
Bak biraz sonra oraya bak.
Abi ne yaptı? Bizim kapıyı.
Dur yanlış tarafa gitti dur. Fatih uçtu, şunlara bak. Bak.
Abi.
<laughs>
<chuckles> Kapıyı tokatlıyor.
Abi önce molotof yaptım.
O zaman benden de bir tane.
Böyle basılı tut. Yeşil yukarı çıkana kadar at. Sen ne diyorsun lan burada?
Abi The Walking Dead'deki çiftlik evine benzedi.
He?
The Walking Dead'deki çiftlik evine benzedi. Her yer yanıyor.
Arkadaşlar ananı Avrupa'nı kendimizi yaktık.
Abi bizi yak.
Kaç, kendimizi de yakıyoruz.
Yanıyorum ama mahalleyi de yakacağım. Okey kardeş. Ne bakıyorsunuz lan?
Aa geliyorlar abi.
Ne oluyor lan? Abi bu yandan da geldiler. Bu silahı bir değiştir.
Ben
Geber lan.
Lan uçan geldi.
Nerede o? Öldü mü?
Öldürdüm.
Geberin lan.
Aa kapıyı sokmuş. Aa aşağı düştüm.
Hayır hayır.
Abi beni almadın. <chuckles>
Hemen arkamda zombi var lan. Abi otur, silahım kırıldı.
Önümdeler.
Dayan, 2 saniye dayan. Arkanda bir şey yok. Arkan sağlam. Arkan sağlam Fatih, dayan. Kapı var arkada çünkü.
Abi beni almadın abi.
Aldım aldım, üstündeyim.
Bitir. Yalnız abi bunlardan mavi çanta veriyor. Aa bu nasıl kanlar ya bitmiyor.
Hadi lan. Arka tarafa bakıyorum. Arka taraftan da geliyorlar. O ön taraf sende. Geber lan. Bir de şeyimiz bit.
Beni almadın oldu ki.
Oy.
<chuckles>
Nerede, bu taraftan geliyorlar. Abo! Arkadan geliyorlar.
Bana diyor.
Hayır, aşağı düştüm.
Abi bu sefer böyle çalışıyormuş.
Fatih şuradan arkaya doğru gel. Aşağıda çatışacağız. Sırt sırta. Biraz daha dayanmamız lazım.
Abi bu çok iyi oldu ama.
Abla sakın gelme oradan. Gelme.
Çok uzun sürdü ya.
Abi diyorum ya ki şey. Bir de diyorsun abi mermi yeter diyorsun. 200 tane mermi kaldı bende.
Abi sağa gel.
Tamam bura gelsin.
Ben tabancaya geçtim. Benim 7.62 bitti.
Abi sen de tabancayla geçmişsin.
Tabancadayım şu anlık. Hayır bir de koşa koşa geliyorlar ya. Fatih ne oluyor?
Sendeyim abi.
Tamam. Uzaktan atan var abi, şu zombiliği vurun. Canım çok az. Fatih öleceğim.
Tabancamın şeyi bitti.
Tabancamın ucu koptu.
Onarayım. A tükürüyor bana.
Burada bir tane şerefsiz var ya.
Ama bit artık.
Oğlum bu neydi lan böyle?
Bitmiyor ya.
Fatih şu yan tarafın bende de karşı tarafa hiç bakamıyor.
Burası çok fena.
Cam basmam lazım benim biraz ya.
Bas abi sendeyim.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır.
Abi zombiliye bak ya.
Öl.
Elim ağrıdı yemin ederim ya.
Oy.
Bu nasıl kanlaydı böyle lan?
Oy. Aa, hala geliyorlar. Aa aşağıda.
Nerede o?
Öldü. Bitti mi? Ay bu neydi abi?
Dur abi dur biraz dinlen. Yemek ye, su iç.
Abi bana mermi lazım. Daha devam ederse.
Allah.
Abi 7.60.
Bir de diyordun ki abi yeter diyordun.
Vallahi abi bu ne ya?
İyi ki seni dinlemedim, ürettim ha.
<chuckles>
Biz yoksa çıkamazdık yani bu kanlaydan.
Vallahi, vallahi abi çok zordu.
Abi şu silahları onarayım yoksa silahlar gitti gidecek.
Yani 33 kurşun kaldı. Tabancada.
98 bununla 215'te bu şeyde var, tabancada.
Nasıl 98 onda? Abi 900 küsür demiyor muydu?
Bitti işte onlar. Bunları topla bari.